<laughs> Bunu hiç tanımıyorsun.
Bunun bir önemi yok. Gücümüzün karşısında duramaz.
Şu freskte ne görüyorsun?
İsa'nın ödediği bedel.
Onu mu görüyorsun burada bir tek?
Bir de kurtuluş. Kurtuluş görüyorum.
Eflak kralı için ucuz bir tahmin. Kurtuluş mu? Sen bu freskte kurtuluş mu görüyorsun?
Kurtuluş ve umut. Biz gibi, bizim gibi.
Yaşıyorsun Prost Basarab. Ben sana söyleyeyim ne gördüğünü. En yücenizi bile çiviledik diyen Roma'nın gücünü görüyorum. Şimdi, şimdi o Roma'nın tahtında Müslüman bir Hakan oturuyor. Kayseri Rum. Sen Eflak halkına nasıl bir tehlike yarattın? Beni ne duruma soktun farkında mısın?
Ben boyun eğmek istemiyorum. Sadece kudret istiyorum. Kudret. Anlıyor musun?
Kudret. Elini ver. Yüce Kral. Ben sana kudreti göstereyim.
Ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Çöz beni! Kudret nedir Basarab?
Kudret sana acı veren şeydir Basarab.